E, bir şeyler üretmeye çalışırlar. Gelelim öteki işe. Şimdi dün akşam veya ondan önceki akşam Sayın AKŞENER benim için aptal dedi. Bu, bunu yapan aptal, aptallık dedi bu. Aptal. Aptallar dedi. Ondan sonra ben dedi İçişleri Bakanı olsaydım. Şimdi yani bir hanımefendi
Yaptı da yani İçişleri Bakanlığı.
efendim
Yaptı da İçişleri Bakanlığı.
Evet, İçişleri Bakanı'ydı.
tabii altı ay yaptı İçişleri Bakanlığı. altı ay stajyer İçişleri Bakanlığı. Yani kimse kusura bakmasın. Yani e, ben siyaset meydanına çıkarsam yani bu tip sözler e, ağzımdan ağır çıkar. Biz Sayın Akşener'le beraber aynı partide siyaset yaptık. Doğru Yol Partisi'nde.
Hı hı.
Birlikte olduğumuz aynı parti içerisinde karşı karşıya geldiğimiz safhalar da oldu. Biz Akşener'i iyi tanırız. Bir daha söylüyorum. Biz Akşener'i iyi tanırız. O da bizim kendisini iyi tanıdığımızı bilir. Buradan bir daha söylüyorum. Sayın Devlet Bahçeli'ye hakaret etti. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımıza yaptığı hakaret bir insana yakışmaz. Bir hanımefendiye hiç yakışmaz. Çok üzüldüm. Doğru da değil. Bu kadar kibir, bu kadar gurur, bu kadar kendini bilmezlik. Ve yine ifade edeyim. Bana aptal demiş. Hazreti Ali'nin meselesini biliyorsunuz değil mi? Ben onu kendim nefsi iyileştirmem.
Hı.
Cenab-ı Allah havale ederim. Nefsi iyileştirmem ama Sayın Cumhurbaşkanımıza geçen hafta söylediği söz siyasi hayatta kaldırılabilir bir söz değildir. Sayın Devlet Bahçeli'ye söylediği söz. Şimdi anlatayım size başka bir hikaye. Biz aynı partide siyaset yaptık birlikte. Ee, yine o dönem <clears throat> benden önceki il başkanı vardı Celal Adan. Şimdi de meclis başkan vekili.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Ya şu kulaklarımla duydum. Böyle dört beş kişi otururken hepimize Meral AKŞENER dedi ki bu Celal abi var ya dedi, bu Celal abi. Benim hayatımın dedi en zor zamanında bana her daim yardımcı olmuş, elini vermiştir. Allah ondan razı olsun, ben hayatım boyunca bunun bana yaptıklarını ödeyemem. Kendi parti grubunda, meclis grubunda ona da iftira attı. Biz iyi tanırız. Değer sistemi olmadığını biliriz. Çok açık söyleyeyim yani. Karakterini de biliriz. Bu kadar basit. Yani altı ay e, İçişleri Bakanlığı yapacaksın. Gelince ben onu görevden alırım. Ama devlet bilmez.
Devlet bilmez. Neyse ben bu kadar söyleyeyim.
Şu kelimeyi tam hatırlatmış olayım. Belki izleyicilerimiz bilmiyordur ne konuştu diye sizin vermiş olduğunuz cevap üzerine. O soruşturma bana gelmiş olsaydı o soruşturma izni getirini görevden aldığı imzalamadığım gibi onu benim önüme getireni de görevden alırdım. O derece bir aptallık cümlesini kullanmış. Yani dediğiniz ifadeye geliyor Sayın Akşener'in ifadesi.
Yani aptal diyor yani. Getiren de aptal, almayan da aptal, onu oraya getiren de aptal. Yani, yani bir şey söyleyeyim yani söylediğiniz sözün nereye gittiğine bir bakın ya. Yani nereye gittiğine bir bakın. Tekraren söylüyorum ve kapatıyorum. Biz kendisini iyi tanırız. Kendisi de kendisini iyi tanıdığımızı bilir. Bu kadar.
Peki.